Hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk. Ee, bugün ben sizi sosyal medyada gördüm. Starbucks'ta orada arkadaşlar, sağolsun böyle. Evet. İnsanlar için salak marak diyorlar. Evet. Orada Starbucks'ı adına geçip, teravuz edip, reklam yapmış oranın. Evet. Hoş evet. bir şey mi yani sizin için? Oraya gidip de milleti toplayıp, orada Filistin'de gazlı insanlar biz oluyor da orada insanlar, insanlara salak deyip ne demek yani Bak, ya? Bak ben gel sana bir şey Şimdi sen beni iyi dinle. Evet. Bak, sonuna kadar dinleyeceğim, söz Evet, dinliyorum. Gazze'de 20 bin insan öldürüldü. Evet. Bunların 5 bin tanesi bebek. Evet. Tamam. tamam. Ve Gazze'de bu soykırım devam ederken biz İncirli'yi kapatmadık. İncirlik'ten Kıbrıs'a İngiliz üstlerine uçak İncirlik'ten götürdükleri silahları İngiliz üstlerine indiriyorlar. Oradan da İsrail'e gidiyorlar. Tamam. Biz burada küreciyi kapatmadık. Kürecik İsrail'in kullandığı demir şey var ya. Evet. Yani ona bilgi sağlıyor. O demirlerde çalışmasının bir boyutunda oluyor, oluşturuyor. Tamam? Evet. Biz Türkiye'den 7 Ekim sonrasında 350 gemi dolusu çelik yolladık. İsrail ordusuna içki yolladık. Diğer malzemeleri yolladık. Bunlar da devam ediyor. Biz de parti olarak biliyoruz ki ince kapatalım. En azından bu iş askıya bitene kadar. İsveç'in NATO üyeliğine askıya alalım bu işe hatırlanmak kadar. tamam Küreciyi kapatalım. İsrail'le ticaret yapmayalım. İsrail ancak böyle durdu. Ama, tamam. tamam Şu ben dur. yapmıyorsa Allah belasını versin, tamam. versin. Tamam. Allah bin kere belasını versin bunları ya. İşte, tamam. Allah belasını versin bunları ya. Ondan sonra Orada çocuklarım kardeşim bir şeyin durdu. Para parça oluyor. Aynen öyle. Hiç aynı şey. Ondan sonra. Bunlar daha fazla sözle beni karşılamıyorum. Konuşmalar olmuyor bunlar. Bir dakika bir dakika. Ondan sonra biz diyoruz ki, ya milletin içinde bir öfke var, haklı bir öfke bu. Bunu Starbucks'ta yönlendirip milletin kafasını karıştırmayın. Starbucks'ta kahve dökmekle İsrail'in soykırımını durduramazsınız diyoruz. Tamam durduramayız başkanım. Durduramayız. Tamam durduramayız. Tamam, ben de senin gibi düşünüyorum. Tamam mı? Sen yani haklısın. Yani bu arkadan ha, böyle konuşmayla, ha, sözlerle ha, olmuyor ha, bunlar. Ha, ha, bir yere... ha bir şeyler görsün. İddiat yapacak i̇şte şey. İşte ya. biz de bunları böyle söylüyoruz. Böyle bütün mi? Müslüman liderlerin evet. Allah belasını versin. Kimse sesini ses çıkarmıyor ya. Aynen öyle. Yazık günah ya. Aynen öyle. Biz de başından bu evet. Ondan sonra Allah verdiği evet. zaman da birden gaza verdi. Ondan sonra Allah Allah diyoruz evet. ya. Nasıl evet. Müslümanlı evet. buraya? Müslüman evet. Müslüman evet. mıyız biz? Ya böyle, böyle, olmaz işte. Böyle karşılarına çıkacaktık diyecektik. Bir tek gemi gelmiyor kardeş. Bak o zaman aynı şeyi yapabiliyorlar mı? İsveç'in onay şeyini onaylamıyoruz diyecektik. NATO'yu Onaylamazsa ama sen kaldısına tamam. incili kapasınlar ya. Hani e, nerede hükümet hiç... yok ya? Ya yani biz Man, onları söyledik. Sıfır biz, yani. Bizim yani bu Starbucks'ta söylediğimiz Aslında hükümete eleştirdi. Oradaki çocuklar kahve içsen olacak, o üç mesele sen olacak. Onu dökmekle İsrail katliamını durduramazsın ki. Sen İsrail'le ticareti durdur, esas etkili olacak o. Tamam. tamam. Başkan da Birbirimizi herkes bir bile vazife düşer. Allah cenab Allah, ın Allah, ın Allah, ın Allah, ın Allah ın bunu herkese soracak, soracak yani. Tek tek ha, ha, bana olarak soracak. Sen ne yaptın? Boykot yapıyor musun? Niye yapıyorsun? ben sen, boykotum yapmak ha, zorundayım. sen yap boykotunu. Vatandaş gitsin mesela limanlara, limanlarda kessin İsrail'e binen gemilerin önünü. Yollamıyoruz kardeşim biz. Tamam ama onu da yaptırtmıyorlar. Ne yapıyorlar? Öfkeyi yanlış Yan, yönlere yönlendiriyorlar. Biz ona tepki gösteriyoruz. Tamam mı?